Zülf-ü kâküllerin amber misali, Buy-u erguvandan güzelsin güzel. Kızarmış gonca gül gibi yüzlerin, Şah-ı gülistandan güzelsin güzel. Kızarmış gonca gül gibi yüzlerin, Şah-ı gülistandan güzelsin güzel. Yüzünde yeşil ben aşikar olmuş, Çekilmiş kaşların zülfikâr olmuş. Gözlerin aleme hükümdar olmuş. Mühr-i Süleyman'dan güzelsin güzel. Gözlerin aleme hükümdar olmuş. Mühr-i Süleyman'dan güzelsin güzel. Kurulmuş göğsünde bahçe-i vahdet, Hatmolmuş kadrinle tûbayı hikmet. Cemalin seyreden istemez cennet. Sen huri gılmandan güzelsin güzel. Cemalin seyreden istemez cennet. Sen huri gılmandan güzelsin güzel. Gözlerin vel fecri benzer imrana. Seni seven aşık olur divane. Yanakların şule vermiş cihana. Yüz mahı tabandan güzelsin güzel.
Yanakların şule vermiş cihana. Yüz mahı tabandan güzelsin güzel. Çiğ düşmüş çayıra benzer yüzlerin. Aşıkın öldürür şirin sözlerin. Mısır'ın hazinesi der gözlerin. Zühre-i rahşandan güzelsin güzel. Mısır'ın hazinesi der gözlerin. Zühre-i rahşandan güzelsin güzel. Sıdkı der suretim hattın secdegâh. Cümle güzellere oldum pişegah. Güzeller tacısın yüzün padişah. Yusuf-u Kenan'dan güzelsin güzel. Güzeller tacısın yüzün padişah. Yusuf-u Kenan'dan güzelsin güzel.